Sayın Bahçeli konuştuğu andan itibaren de şu tartışma başlamıştı hatırlarsanız. Yeni bir çözüm süreci mi başlıyor tartışması başlamıştı. Bir çözüm süreci, adı çözüm süreci olmayan yeni bir süreç başlayacaktı da önce TUSAŞ terör saldırısı, akabinde bu yaşananlar böyle bir süreci kesintiye mi uğrattı? Yoksa Sayın Bahçeli bir son uyarı yapıyoruz. Akabinde eğer bu uyarılar dikkate alınmazsa, çünkü kendi ifadeleri de var, daha sert, eskiye kıyasla daha sert önlemler söz konusu olacak diye bir açıklaması da var. Ne oluyordu? Ve nereye geldik?
Şimdi Eren Eğilmez, e, şuradan bakmak lazım meseleye. Sayın Bahçeli, Kürt sorununun olmadığını bugün ifade etmiş bir siyasi lider değil. Yıllardır Türkiye'nin bir Kürt sorunu olmadığını söylediği gibi Türkiye'de Türkiye'ye dayatılmak istenen hiçbir etnisite üzerinden bir sorunu yoktur diyen bir siyasi lider. Bunun içerisinde Kürt kökenli vatandaşlarımızı ayrılıkçı bir emellerle bu sorun altında toplamak isteyen güruhlar her zaman oldu. Ama Sayın Devlet Bahçeli de Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da en son yapmış oldukları açıklamalarda bin yıl geriye giderek Türk ve Kürt kardeşliğinin arasındaki tarihsel misyonu ortaya koyan açıklamalarda bulundular. Evet, şimdi Ali Haydar Fırat'ın bahsettiği yirmi dokuz Kürt isyanından hareketle burada Kürtlerin e, meşru bir zeminde bu isyanları değerlendirilmesi gerektiğini ifade etmek ne kadar e, yanlış olursa, olacaksa P K K terör örgütü yüzlerce kez e, silaha başvurup eylem yaptı diye onların bu eylemlerini de meşru görmek aynı şey olur. Kürt isyanlarına karşı e, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaklaşımı nasılsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugünkü yaklaşım ve içinde bulunduğu pozisyon da aynı şekildedir. Yani milli mücadele döneminde ülkemizdeki bizim sınırlarımız içerisindeki etnik kökenleri ayağa kaldırıp isyana teşvik edip nasıl ki bir bölünme arzu edenler ve böyle girişimler olduysa etnik işte bu Taşnak ve Hınçak örgütleri gibi o dönemde Kürtleri bölücülüğe teşvik edecek şekilde Kürt Teali Cemiyeti'ni kurdular. Ama buna ilk karşı çıkan da Kürt kökenli vatandaşlarımız oldu. Biz bölünmeye karşıyız, bölünmeyi istemiyoruz diyerek milli mücadele döneminde destek verdiler. Yani buradaki isyanlardan bahsedilip bir Kürt sorunu olduğu teziyle hareket edenler bu ülkede milli mücadeleye omuz vermiş Tunceli mebusu Diyap Ağa'yı unutmasınlar. Biz buraya ölmeye geldik, kaçmaya değil diyen Diyap Ağa'yı gözden kaçırmasınlar. Bu ülkede hiçbir şekilde etnik sorunun olmadığını ifade eden Diyarbakırlı Ziya Gökalp'ı görmezden gelmesinler.
Yani bizim harcımız son elli yılda karılmış bir harç değil. Son yüz yılda karılmış bir harç da değil. Bin yıllara dayanan bir harcımız var. Yani Kürt ve Türk birbiriyle etne tırnak olduğu kadar aynı şekilde aynı ruhu paylaşan iki kardeş gibidir. İkisini birbirinden ayırmanız hiçbir isyanla, hiçbir teşvikle ortaya konulabilecek, hiçbir metaforik sorun olarak bahsedilebilecek etnik kimlik temelinde bir ayrılıkçılığa kurban edilebilecek bir e, kardeşlik değildir, birliktelik değildir. Onun için Kürt sorunu tabiri küresel emperyalizmin Türkiye'ye ve bölgemize dayattığı bir sorunun adıdır. Türkiye'nin hiçbir zaman böyle bir sorunu olmamıştır. Siz bunu dediğiniz zaman, Kürt sorunu ifadesini kullandığınız zaman Kürtlerin tamamını bu işin içerisine katar ve e, öyle bir siyasi bir e, yaklaşıma getirirsiniz ki bunu Kürtlerin siyaseten temsilcisi olarak addetmeye kadar vardığınız mevcut siyasi parti ve onun işaret ettiği çözümün adresi olarak gösterdiği İmralı'nın tezlerini Türkiye'ye dayatmış olursunuz. Ama bunu yaparken bu ülkede AK Parti'ye oy veren Kürt kökenli vatandaşlarımızı bunun içerisine dahil edemezsiniz. Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapan, bulunan, ona oy veren seçmeni dahil edemezsiniz. Bir Kürt sorunu tanımlaması onun için birliğe, beraberliğe değil, bölücülüğe hizmet eden bir tanımlamadır. Bu sorunun bu şekilde tanımlanması, bireysel hak ve özgürlükler temelinden çıkarılıp etnik bir sorun temeline indirgenmesi bizim hiçbir zaman, yani bizimden kastım Türkiye'nin hiçbir zaman kabul etmediği bir e, sorun e, tanımlamasıdır. Aynı şekilde eşit vatandaşlık tanımlaması ve dayatması da aynı kapıya çıkar. Yani hukuk önünde herkes nasıl eşitse seksen beş milyonda bütün hak ve hukukunu korunması adına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde eşittir. Hiçbir kimsenin etnik veya dini e, unsurları üzerinden bugüne kadar ayrılıkçı bir yaklaşımı veyahut da asimilasyon girişimi olmamıştır. Münferit, siyasal belli başlı hadiseler yaşanmış olabilir ama bunun hiçbirisinin bugün de Esenyurt Belediye Başkanlığı'nın başkanının gözaltına alınmasındaki gibi meselenin işte Kürt sorunu olduğu ortaya çıkmıştır tezi kadar absürt ve saçmadır. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tane mi Kürt belediye başkanı var? Ben Ahmet Özer'in kimliğini bugüne kadar araştırmış bir gazeteci değilim. Kürt olduğunu, Türk olduğunu, Müslüman mı, Alevi mi, Hristiyan mı olduğunu araştırmadım. Ben onun terörle ilişkili olup olmadığına bakarım. O koltukta oturan birisi Türk olduğunu iddia etse de benim gözümde hiçbir farkı yoktur. Onun için bu sorunun adını bir belediye başkanının gözaltına alınmasıyla Kürt sorunu ayyuka çıkmıştır denmesi çok e, absürt bir yaklaşımdır. Bu ülkede tek Kürt belediye başkanı Ahmet Özer değil.
Onlarcası var. Bu ülkede kendisini bu milletin aidiyeti içerisinde hissedip ben Kürt kökenliyim ama Türk milleti mensubuyum diyen milyonlarca Kürt vatandaşımız var.
Peki Sayın Yıldız, o zaman
Hiçbirisinin ayrılıkçı bir yaklaşımı varmış gibi böyle bir sorunu onlara dayatmak, onlara dayatmak ilk önce Kürt kökenli vatandaşlarımıza haksızlıktır. Bakın böyle bir sorunu tanımlamak ilk önce Kürt kökenli vatandaşlarımıza ayıptır, saygısızlıktır.
o zaman şunu bir netleştirir misiniz?
Biz sizi, biz sizi, bakın şöyle Eren Bey şu cümlemi söyleyeyim.
Sayın, tabii buyurun.
Biz sizi bizden ayrı tutuyoruz demektir bunun adı. Bunun adı siz ayrısınız, siz ötekisiniz demektir.
Peki o zaman şunu köşeli bir şekilde netleştirelim ve konuşalım.
Buyurun. Buyurun.
Nihayetinde Ali Haydar Fırat da Sayın Bahçeli'nin başlattığı süreç çok değerlidir, çok kıymetlidir diyerek sahiplendiği bir nokta var.
Biz duymuyoruz galiba.
Ee, duyabiliyor musunuz Kadir Bey?
Kadir Bey de duymuyor olabilir.
Evet, evet.
Heh, ee, peki Sayın Ali Haydar Fırat'ın çok değerli, çok kıymetli bir süreç diyerek olumladığı şeyle Sayın Bahçeli'nin başlattığı şey aynı mı değiller?
Kulaklıkta ses yok, dışarıdan geliyor.
Bu anlamda Sayın Bahçeli ne başlattı? Çünkü bir süreç var ama sürecin tam ne olduğuna dair bir niteleme yok.
Eren Bey bunu şu, evet bir süreç var. Sayın Bahçeli, Sayın Bahçeli tanımlarken şöyle söylüyor. Bu bir çözüm süreci değildir. Hiçbir şekilde geçmişteki belli başlı süreçlerle de eşdeğer tutulabilecek bir sürecin ne parçası ne de devamıdır.
Hı hı.
Bu ortak akıl ve milli şuur sürecidir. Bu milli birlik ve kardeşlik sürecidir. Benim uzattığım el Türkiye'nin birliğine, beraberliğine ve kardeşliğinedir diyor. Yani aslında Sayın Bahçeli'nin ifadeleri çok net, çok açık. <coughs> Yani söylediği şey terörsüz bir Türkiye için terörün gölgesinde siyaset yapmaya yeltenenlerin ve bunu reddetmeyenlerin ilk önce terörü reddetmesini istiyor. Bir terörü reddedin. Terörle aranıza mesafe koyun. Onun gölgesinde siyaset yapmayın. Biz bu ülkede kimsenin kimliğine, dinine bakmıyoruz. Bir ayrım yapmıyoruz. Mezhep ayrımı yapmıyoruz. Mezhebini seçmiyoruz diyen bir lider elini samimiyetle uzattığını söylüyor. Hesapsız uzattığını söylüyor. İster buna kamuoyunda yeni anayasa tartışmaları deyin, Cumhurbaşkanının işte görev süresini uzatmaya yönelik deyin. Ama Sayın Bahçeli'nin hiçbir şekilde böyle bir ajandası yok. Yeni anayasa tartışmaları yeni gün, Türkiye'nin gündemine yeni gelmiş bir tartışma değil ki. Yıllardır var bu tartışma. Ama Sayın Bahçeli çok önemli bir şeye dikkat çekiyor. Bu bölgede Türkiye'nin çevresi uzun zamandır bir ateş çemberine döndü. Ve bu bölge, bu savaşı bölgemize yaymak isteyen unsurlar olanca gücüyle hem askeri olarak hem de mühimmat olarak bir yığınak yapıyorlar. Ve buradaki hedefin Davut, Davut Koridoru üzerinden Türkiye'ye dayatılan bir bölünme olduğunu görüyoruz. Sayın Bahçeli de diyor ki bu Tırnak içerisinde düşman Türkiye'yi bulduğunda hiç kimsenin etnik kimliğine bakmayacak. Hiç kimsenin mezhebine bakmayacak. Gelin bir iç cephede sağlam bir yumruk olalım. Bizim düşmana vereceğimiz en büyük silah, düşmana karşı koyacağımız en büyük silah iç cephemizdir. Bu cepheyi sağlam tutalım. Yumruklarımızı açalım. Elimizi tetikten çekelim. Ne dediğimizi bilelim. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında konuşup çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. Gelin bunu da neyse bu sorun çözelim. Ama ilk önce bizim birliğimize kasteden terörü de reddetmesini bilelim. Türkiye Partisi olalım. Şimdi Milliyetçi Hareket